İsveç Türkiye ile işi yokuşa sürüyor. Değerli izleyenler, hepinize merhaba. Sandık kanalına hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan son dakika gelişmeleriyle sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İsveç Başbakanı Magdalena Andersson, ülkesinin NATO üyeliği hakkında Türkiye ile görüşmelerin devam ettiğini ve müzakerelerin biraz süre alacağını belirtti. Türkiye ile diyaloğu sürdürdüklerini dile getiren Andersson, bu hafta sonu Cumhurbaşkanı Erdoğan'la güzel ve olumlu bir görüşme yaptım. Yakın gelecekte İsveç ve Finlandiya Türkiye ile ikili ve üçlü görüşmelere devam edecek fakat müzakereler biraz süre alacak ifadelerini kullandı. Türkiye ile yapılacak müzakereleri sabırsızlıkla beklediğini kaydeden Andersson, P K K'yı terör listesine alan ilk ülkelerden biri olduklarını da sözlerine ekledi. Erdoğan, Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya üyeliklerini reddettiklerini açıklarken üye olabilmeleri için şartlarını da şu sözlerle sıraladı. Türkiye ne savunma ihtiyaçlarının giderilmesinde ne de kırk yıllık terörle mücadelesinde müttefiklerinden beklediği desteği görememiştir. Ülkemiz çoğu zaman gizli açık yaptırımlara, tehdit, baskı ve şantajlara maruz bırakılmıştır. NATO'da ve üyesi olduğumuz uluslararası kuruluşlarda oynadığımız hayati rol apaçık ortadayken, kimi müttefiklerimiz hala yaptırımların kaldırılmasını konuşuyor. İsveç'in bize karşı yaptırım uygulamasını bir kenara koyamayız. İpe un serme politikasından vazgeçilmeli. Terörle mücadelede destek ve yaptırımlar başta olmak üzere Türkiye'nin haklı beklentileri karşılanmalıdır. NATO için bedel ödeyen bir ülke olarak ucu açık diplomatik ifadelerden ziyade somut adımlar görmek istiyoruz ifadelerini kullandı.